Merhaba, yeniden birlikteyiz. Bu bilgi yarışmasının ikincisiyle beraberiz. Daha önce başka bilgi yarışmalarını da oynadık. Bunu çok hoşuma gitti ama bunu bayağı beğendim. Çünkü burada acayip güzel sorular var. Yani öğrenebiliyorsunuz gerçekten bir şey. Ve hiç daha aynı soru tekrarlandığını görmedim. Tabii daha çok, çok da oynamadım ama bakın şimdi devamında göreceğiz. Yani en azından ilk oynadığımda iki kere aynı soru hiç gelmedi. Başka yarışmalarda geldiği oluyordu. Şimdi başlayalım. Türkiye'de popüler olan kapı zilleri genellikle hangi sesle çalar? Kapı zilleri. Puh, Türkiye'de, ben Türkiye'de yaşamıyorum ki. Nereden bileyim ben bunu şimdi? Ama bence kuş sesidir ya. Yani bir şey öğrenmiş olduk. İki elle tırnak işareti yaparken toplamda kaç parmak yukarı aşağı hareket ettirilir? Neyi? İki elle tırnak işareti yaparken, tırnak işareti ne ya? Telefonu yapayım yani. 5 şık, tamam. 4'müş demek. Bilmiyorum ben bunu cidden sıfır. Kafada karışık, gerçekten karıştı şu an. Bağlamak hangi motorlu araçlar için uygulanan bir ceza şeklidir? Otomobil. Akşam ezanı günün kaçıncı namaz vaktini bildirir? Akşam ezanı. Dördüncü tabii ki. Sabah, öğlen, ikindi, akşam. Sarı renkli taksilerde araç üzerindeki taksi yazısı hangi renklerdedir? Bir dakika ya. Siyah üzeri sarı mıydı ya? Siyah üzeri beyaz mı? Sarı sarı. Sarı sarı. Evet, sarıdır ya. Gel bakalım. Davis Kupası ve Avustralya açık hangi alanda yapılan ha, tenis. Biraz acele ettim ama tenis alanı, evet. Beni bir gözleri ahuya zebun ettin felek dizileri kime aittir? Beni bir gözleri ahuya zebun ettin felek. Ben nereden bileyim Allah'ın aşkına? C. Yavuz Sultan Selim mi? Haydi buraya. Tamam. Geceleri denizde bir geminin feneri hangi renklerde görürseniz gemi üzerine doğru geliyor demektir. Neyi? Renklerde görürseniz gemi üzerinize doğru geliyor. Ben nereden bileyim arkadaş?
Yani Allah aşkına. Kırmızı mavi o zaman diyeyim ben. Bu arada mavi olsaydı bari. Allah'ını seviyorsan ya. İki seçenek arasından gidip yanlışını mı seçiyorsun ya?
Dann machten sie sich davon und hatten alle das Gefühl, dass der Tag des großen Festes niemals kommen würde.
Yeniden bir şey öğrenmiş olduk en azından. Bu soruyu hiç bilmiyorum. Yer yarılsa da yerin dibine girsem diyen biri hangi duygu yaşıyordur? Merak, heves, utanç, heyecan, utanç. Akılsızca davranışlarda bulunan insanlar için akıl ile beraber Allah'tan hangisi dilenir? Akıl, fikir. Allah akıl fikir versin deriz değil mi? Bunlar atasözüdür. At başı giden iki şey hangi durumdadır? At başı giden iki şey hangi durumdadır? Mesafeli, hızlı, uzak, eşit. Bence eşittir de şimdi emin olamadım ben. Bunları bir sorak. Evet eşit. Boşuna kullanmış olduk. Jokerlerini yanlış bir şekilde yanlış bildi. Bir daha göremedim şimdiye kadar. Minik kuş, kırpık ve kurabiye canavarı hangi çocuk programının karakterleridir? Minik kuş, kırpık ve kurabiye canavarı. Susam Sokağı bu. Ben ne bileyim Allah'ını seviyorsan. Teletubbies. Ben bunu nereden bileyim? A şıkkı. Tamam. Neymiş? Susam Sokağı. Hiç daha duymadım, görmedim, bilmiyorum. <laughs> Bir dönem şanzımanlı özelliğiyle satılan ev eşyası hangisiydi? Şanzımanlı mı? Haydi bakalım. Çamaşır makinesi. Anıt Caddesi, Tandoğan 06520, Çankaya, Ankara nerenin açık adresidir? Oy dalayım.
Anıt Caddesi. Anıt Caddesi bilene Anıtkabir olduğunu gösteriyor. Alışveriş sırasında herkesin kullandığı banknotların üzerinde Kraliçe 2. Elizabeth portresi bulunuyorsa hangi ülkedesinizdir? Ne? Kraliçe 2. Elizabeth diyor. Niye İngiltere yok burada? Avusturya, Hollanda olamaz. Danimarka olamaz. İrlanda nerede be? İrlanda, Avusturya. Herkesin kullandığı banknotların üzerinde Kraliçe 2. Elizabeth portresi bulunuyor. Hangisi? Vallahi. Vallahi mı? İrlanda nerede ya? Avusturya. Yanlış dedim bence ya. He? Doğru mu? İyi bakalım o zaman. Yeni bir şey öğrenmiş oldum. Geçtiğimiz günlerde hangi ülke Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusu için yapılan referandum sonucunda red çıkmıştır? Ukrayna, San Marino, Arnavutluk, Andorra. Geçtiğimiz günlerde diyor, bu yeni mi acaba ya? Ukrayna. San Marino, Arnavutluk, Andorra. Vallahi de billahi de bilmiyorum ya kardeşim. Ne desem ben şimdi? Andorra nerede ya? San Marino, Arnavutluk mu acaba? Oğlum bir soruda iki tane yanlış cevap verilir mi lan?
Dann machten sie sich davon und hatten alle das Gefühl, dass der Tag des großen Festes niemals kommen würde.
Akıllı. San Marino'ymuş. Allah Allah. Yeni bir şey daha öğrendik. Gördünüz mü? Her yerinden. Dileğinin gerçekleşmesini samimi olarak çok isteyen biri bunu nasıl istediğini söyler. Canı gönülden. Çocuklara eli hangi şekilde 30 ve 31 çeken ayların hesabı öğretilir. Olmadı yine. Hangi zemin pazar veya resmi tatil günlerinde nöbetçi olur? Hı hı. Eski Türkçe kelimeler kullanan biri sizden lügat isterken hangisini kastediyordur?
Sözlük ya da ansiklopedi de olabilirdi ama sözlük tamam. Pusulanın gösterdiği yönün tam tersi yönüne doğru yürüyen biri hangi yöne doğru gitmektedir? Pusulanın gösterdiği yönün tam ters yönüne doğru yürüyen biri hangi yöne doğru gitmektedir? Kuzey, güney. Tamam da pusulanın hangisine yönüne doğru yürüyor ben nereden bileyim? Pusula ne gösteriyor ki ya? Allah Allah. Telefon jokeri yapalım. B şıkkı. Güney. Tamam o zaman. Öyle diyorsa öyledir. Oyuncak çeşitinin az olduğu eski zamanlarda en çok hangisinin araba yapılırdı? Hangisinden? Kartondan yapılırdı mantıklı düşündüğün zaman. Bilmiyorum ama mantığımı kullandım şu an. Telden mi? Telden araba mı yaparlardı? Türkiye'de büyümediğimden dolayı izlenmesine rağmen gerçeklerin ortada olduğu ifade eden sözde hangisinin kılavuz istemediği söylenir? Görünen köy kılavuz istemez deriz. Ne haber, ne haber, nasılsın gibi sorular hangisini sormak için kullanılır? Kaladır. Bakın bana bu sefer milyona göreceğiz. Hep birlikte 250 binden 1 milyona çıkıyor belki. Bir olayı çözmek için gerektiğinde hangi meslekteki kişilerin iyisinin ve kötüsünün olmadığını bahsedilir? Gerektiğinde hangi meslekteki kişilerin iyisinin ve kötüsünün oynandığından bahsedilir. Ha, polislik. Tamam, şimdi anladım. Bir şey gördüm. Zamana takıldığım için hızlı hızlı yapmak istiyorum bazen. Ondan hata yapıyorum. Aslında doğru okuyup da azıcık düşündünüz mü doğru cevabı bulabiliyorsunuz. Kimi soruda o başıma geldi. Kimisinde de hiç bilmiyorum. O da var tabii. Bir insanın dili akıcı ve çık ve anlaşılır kullanması hangi kelimeyle ifade edilir? Akıcı değil, sükut, seza, sarih, saadet bunlarla. Dili akıcı, çık ve anlaşılır kullanması hangi kelimeyle ifade edilir? Seza, sarih, saadet, Allahu Ekber. Sarih olduğunu düşünüyorum. Tamam o zaman ben bana güveniyorum. Ben vallahi şaşırdım ha.
Atatürk'ün imzasında kaç tane büyük harf vardır? Oy ay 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 ay, bir tane. Atatürk'ün imzasını da bilmiyorsam artık. O zaman yok diyeceğim ben ya. Tamam. Olağanüstü hal bölge valileri sahip oldukları yetkiler dolayısıyla hangi sıfatla anılırdı? Bölge valileri. Olağan. Süper mi? Neyi? Süper vali mi isimler yani? Neyse. Tamam. Ben galiba Türkiye'de doğup büyümediğim için sınıfta kalıyorum, öyle gözüküyor. Bazı sorularda. Bazı sorular ancak Türkiye'de yaşayan insan bilebilir. Ben bunu bilemedim. Neyse. Bu ikinci turdu. Üçüncüsünde en yükseğe çıkmaya çalışacağız hep birlikte. En azından yine yeni bir şeyler öğrenmiş olduk. Atatürk TV'ye abone olun, haberdar olun.